Böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. altmış bin altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok. Ki keza Bitcoin'in artık hani son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Belki bir atılım daha gerçekleştirir mi? Evet, belki bir atılım daha gerçekleştirir. Ve kırk sekiz bin dolaylarında takılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu olduğunda ne olacak arkadaşlar peki? Altcoin'lerde arkadaşlar ciddi bir çöküş göreceğiz. Kırılım gerçekleşirse açık net söylüyorum arkadaşlar, elli üç bin bandı, elli üç binden kırk sekiz bin, kırk sekiz binden kırk üç bine kadar bir geri çekilme potansiyeli var bu düşüş. Ne anlamda da sepetimiz yüzde otuz artmış. Yani geçen hafta eğer bu sepetin tamamını verdiğim yirmi bir coin, ne kadar paranız olursa olsun bu verdiğim yirmi bir coin'i aldıysanız, mesela on bin T L'yi yirmi bir coin'e bölüştürmüş olduysanız şu an paranızın on üç milyar olması gerekiyor. Güzel bir artış. Bu sepeti yaptığın günden bugüne yüzde seksen beş kar etmiş durumdasın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman, e, burada değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirebilir günlük alsatlar için. Ama sekiz Mayıs tarihine kadar elimde tutuyor olsaydım ben sekiz Mayıs tarihinde arkadaşlar kesinlikle, e, o program gerçekleşmeden, hatta bir gün öncesinde yedi Mayıs tarihinde ben elimdeki Dogecoin'leri satardım. En azından yüzde ellisini satardım. Ne bileyim, karımı alırdım, ana paramı çekerdim. Kesinlikle bir satış gerçekleştirdim.
Burada alçalan dibi görmenizle birlikte çıkarsanız eğer ciddi anlamda şuradaki bütün düşüşü görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alçalan dibi gördün, çıktın ve şuradaki büyük düşüşe yakalanmamış oldun ve burada önemli husus şu. Altcoin'lerdeysen eğer zaten sen bu düşüşte alçalan dibi gördün ya burada. Ayı sezonu zaten buradan başlamış oldu ama sen burada alçalan dibi gördün. Hala altcoin'ler aslında bu safhada genelde rally yapıyor. Keza bizde de aynısı olmadı mı? Biz alçalan dibi gördük. Evet, Bitcoin'de ayı sezonu geliyor dedik. Ama ne oldu? Altcoin'lerde kaldık. Altcoin'ler aldık, hatta sepetler yaptık. Neden? Altcoin'lerde hala boğa sezonu büyük rally bitmemişti.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Canlı yayına başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Ve analize başlamadan önce seste görüntüde bir problem var mı? Hemen sizlere sorup analize başlayalım. Önemli bir yayın olacak. Özellikle iki gün boyunca yayın yapmayacağım için şöyle birazcık hem küresel piyasaya hem de Bitcoin'e detaylıca değineceğiz. Piyasaların açılışını değerlendireceğiz. Bitcoin'deki hafta kapanışını değerlendireceğiz. Ses görüntüyü o zaman hızlıca başlayalım. Ee, öncelikle Bitcoin tablosuna baktığımızda bildiğiniz üzere kırk bin sekiz yüz bandının kırılmasıyla birlikte burada otuz altı bin beş yüzlere kadar geri çekilmenin gayet doğal olduğunu söyledim. Yani hani burada kaçınılmaz bir geri çekilme vardı ve şu anda bu geri çekilme de sürüyor. Baktığımız zaman bugün itibariyle otuz yedi bin iki yüz bandına kadar bir geri çekilme geldi. Yani arada bir yedi yüz dolarlık bir fark kaldı. Tekrardan buraya buradan döner mi? Açıkçası ben buradan dönmesini beklemiyorum. Dediğim gibi buradaki destek hattı evet baktığımız zaman e, önemli olsa da ben buradaki destek hattının bizi tutabileceğini düşünmeyip aşağı yönlü otuz binlere düşme potansiyelimizin masada daha yüksek ihtimalle yer aldığı görüşündeyim. E, tablo üzerinde baktığımız zaman alçalan tepeler, alçalan dipler görüyoruz bu alan içerisinde kısa vadede ve şu anda da bütün ortalamaların altında ve bir direnç alanında devam ediyoruz. otuz sekiz bin iki yüz üzerindeki kapanışlar bizim için kısa vade olarak önemli olacaktır. E, açıkçası bu alanda herhangi bir işlem açmamak daha mantıklı olacaktır. Çünkü dediğim gibi bir destek alanı burası. Short pozisyon alamayız. Ve önemli bir direnç alanında olduğunu varsayarsak şu anda e, bu alanda pozisyon açmadan devam etmek daha makul olacaktır. dört saatlikte de benzer bir tablo hakim. Düşüş trendi net şekilde devam ediyor. Ee, özellikle burada baktığımız zaman otuz dokuz bin üç yüz üzerine atmadığımız sürece hiçbir şekilde yükseliş hareketi beklememiz mümkün değil. Ve benim burada zaten kritik seviyem neresi? kırk bin sekiz yüz bandı. kırk bin sekiz yüz üzerine yükseliş hareketi gelmediği sürece benim için e, ekstra bir hareketlilik, ekstra bir e, yükseliş potansiyeli barındırmıyor şu anda Bitcoin'de, altcoin'lerde arkadaşlar. Bundan kaynaklı ben bu alana gidene kadar e, Bitcoin'in özellikle e, kırk bin sekiz yüz altında yaptığı hareketler beni çok alakadar etmiyor diyebilirim. E, burada otuz altı bin beş yüzde kırılırsa otuz bin bandına doğru sert bir geri çekilmede bekleyebiliriz önümüzdeki süreçte. E, tabii ki burada destek direnç noktalarımız da önemli olacak. Çünkü özellikle yine tablo üzerinde baktığımız zaman şöyle hemen günlüğü alalım tekrardan. E, bir destek hattında bulunuyoruz günlük tabloya baktığımızda. Çünkü daha öncesinde de bu alanda önemli destek direnç noktaları çizmiştik. Bildiğiniz üzere burada bir kanal yapısından bahsetmiştik ve bu kanal yapısı içerisinde aşağı yukarı yönünde e, hareketlenmelerin devam etmesini bekleyecektik. Ve şu anda baktığımız zaman burada mavi renkle gösterdiğimiz trend çizgisi aslında bizim destek noktamız olacak. Ve bu mavi çizginin bulunduğu noktada hemen otuz yedi binde bulunuyor. Yani otuz altı bin beş yüz aslında günlük bazda kırılmadığı sürece en azından güzel bir destek olarak değerlendirilebilir.
Ve hani eğer ki şu alan içerisinde bir stop konumu belirlemek gerekirse burası en makul stop konumu olacaktır bizim için. Altındaki kapanışlar gerçekten bizim için tehlikeli olup otuz bin yolculuğunu başlatacaktır diye düşünüyorum ben. Ve yine tablo üzerinde baktığımız zaman e, çok da ciddi hareketlenmeler göremiyoruz. Yani burada e, evet ikili tepe ile birlikte hedef noktalarımıza geldik ve aşağı yönlü hareketlilik devam etti kırk bin sekiz yüzün kırılmasıyla birlikte. E, lakin şöyle de bir durum var. E, bu alan içerisinde e, önümüzdeki süreçte geniş e, konuşamadım. Önümüzdeki süreç içerisinde e, piyasalara baktığımızda ekstrem bir hareketliliğin yine beklenmesi güç duruyor. Yani hani burada sadece teknik anlamda negatif değiliz. Bence açıkçası piyasa anlamında da e, haber anlamında da temel anlamda da gayet negatif duruma düşüyoruz arkadaşlar. Özellikle şimdi temel anlamda baktığımız zaman zaten Bitcoin kendi algoritması içerisinde değerlendirirsek bizim şu anda artık rally'nin geliyorsa gelmesi gerekiyor, yoksa dediğim gibi burada veda etmemiz gerekiyor. Bence dediğim gibi e, bundan sonraki süreçte e, yüz binlere doğru bir ay için, bir ay geçti hadi iki hafta içerisinde bir hareketlik beklemeyeceğimden kaynaklı olarak ben dediğim gibi temel anlamda da şu anda e, dört yılda gelen bir rally, dört yılda gelen rally'nin bitmiş olduğu görüşündeyim. Hala temel anlamda da e, bir ayı sezonu içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Onun dışında e, teknik zaten bozuldu. Teknikte ciddi anlamda sıkıntılar var ve piyasadaki haberlere baktığımızda aslında Amerika'nın faiz artırma kararları e, cabası, Rusya Ukrayna arasındaki gerilim cabası, yani haber anlamında da ciddi anlamda sıkıntılı bir piyasa hakim. E, hal durum böyle olunca açıkçası bu alanda e, ekstra bir hareketlilik beklemek de mantıklı gelmiyor. Yani hani burada evet teknik açıdan olumsuzluk, teknik açıdan düzelmediğimiz sürece dahil olmayacağız. Ama dediğim gibi diğer tarafta da olumlu bir şey dönmüyor şu anda. E, bundan kaynaklı dediğim gibi şu anda tedbirli olup e, açıkçası altın tarafındaki değerlendirmeleri korumakta, petrol tarafındaki değerlendirmeleri korumakta e, daha karlı veya daha güvenli bir e, liman olarak düşünebiliriz. Dediğim gibi burada belki de yirmi dört bin lira kadar bir geri çekilme göreceğiz ki inanılmaz derecede altcoin'leri parçalayacaktır. Hafta kapanışı geldi. Hafta kapanışını değerlendirelim. Gün kapanışı D E M A ellinin de altına düştü. Negatif olarak değerlendirebiliriz. Zaten düşüş trendi net şekilde devam ediyor. Hemen hafta kapanışına bakıyorum Bitcoin tarafında. Bitcoin kap- tarafında bildiğiniz üzere kırmızı bir kapanış bekliyordum. Özellikle bu kırmızı kapanışa baktığımız zaman nereye doğru indi? otuz sekiz bin iki yüz bandının altı, otuz sekiz bin iki yüz bandına kadar bir geri çekilme gördük ve e, kritik bir noktanın da altına indik aslında bu alan içerisinde. otuz dokuz binin altında bir kapanış geldi ve şu anda şu anda otuz altı binde evet baktığımız zaman yeni bir dibimiz var ama ne yapmış olduk? Dediğim gibi buradaki dibinde ben önümüzdeki günlerde kırılmasını bekleyeceğim ki otuz, bakın burada otuz altı bindeki e, haftalıktaki destek alanı çok kritik olacak. Neden? Bir, Bildiğiniz üzere buradaki tabloyu biz haftalıkta çizmiştik. Bu haftalıktaki tablodaki destek hattını, destek trendini kırmış olacağız. Bu çok önemli. E, ikincisi, e, bildiğiniz üzere burada bir destek, e, son dip noktamız otuz altı bin. E, üçüncüsü E M A yüzümüz var burada. Evet, benim için yüz, e, E M A yüz bandını ortalamasını çok önemsemiyorum ben. M A yüzü de çok önemsemiyorum. E, lakin bu alanda dediğim gibi, e, bir destek noktası olmasından kaynaklı şu anda kritik bir kırılımın eşiğindeyiz. Yani haftalıkta otuz altı bin altına atarsak düzeltmelerin, e, daha sert devam etmesini bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde. Evet, onun dışında Bitcoin tarafında bahsedebileceğimiz ekstra bir şey yok şu an itibariyle. Hemen dolar tarafına gelelim. Dolar tarafında da kritik kırılımlar geldi zaten bildiğiniz üzere. Dolar tarafındaki kırılımla birlikte yukarı yönlü bir hareketlenme başlamasını bekliyorduk. Özellikle şu alanda bizim için on üç altmış beş bandı önemliydi. Şu anda on üç seksen sekize kadar bir yükseliş yükseliş senaryosu masada benim görüşüme göre. Bakalım, takip ediyor olacağız. Burada özellikle tekrardan on üç elli yedi bandının altında bir kapanış gelmediği sürece benim hedefim şu anda ilk etapta on üç seksen sekiz bandı olacak. Oranın kırılımıyla birlikte dediğim gibi yukarı yönlü belki de on yedi yirmi bandını kısa zamanda görebileceğiz. E, dominans tarafına değinmek gerekirse dominans tarafında hala bir net düşüş trendinden bahsedemeyiz. Yükseliş trendi aslında burada devam ediyor diyebiliriz. Kritik seviye kırk üç kırk bandı olarak devam ediyor önümüzdeki günlerde de. Ethereum tarafına geldiğimizde ise Ethereum tarafında direnç alanında olduğumuzu söyleyebiliriz. iki bin yedi yüz direncinde şu anda aşmakta zorlanıyoruz. Aşağı yönlü dediğim gibi ben bu bandın kırılmasıyla birlikte hedef beklentim ne olacaktı? Bitcoin'de de aslında tablonun negatif olmasından kaynaklı bin yedi yüz dolarlar benim hedef lokasyonum olacaktı. Ethereum tarafında daha mantıklı seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Euro dolar tarafında yatay bir hareketlilik olduğunu görüyoruz. Aslında yukarı yönlü sağlam bir iğne bırakmış gün içerisinde. Ee, hani çok yukarılara gitmese de dediğim gibi burada e, negatif bir kapanışa doğru gidiyor. E, dolar endeksi de tam tersi bir hareket gösteriyor. Şu anda oldukça pozitif bir kapanışa ilerliyor dolar endeksi tarafında. S and P, Nasdaq, DAX, Çin tarafı hepsi Doğu, Batı, e, Avrupa tamamı arkadaşlar şu anda piyasa anlamında geri çekilmeden bahsedebiliriz. E, dediğim gibi burada majör destekleri şöyle bir tekrardan irdelemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu alanda e, sıkıntılı bir konuma düşeceğiz gibi. E, burada şu anda en azından S and P majörde tutunduğumuzu söyleyebiliriz. Bu alanda da majörün üzerinde kalmaya devam ediyoruz Nasdaq tarafında. on dört binin kırılmaması lazım. E, DAX tarafında sıkıntılar var duruyor açıkçası. Aşağı yönlü özellikle e, bu alanda bizim e, on dört bin sekiz yüz demiştik sanırım. on dört bin sekiz yüz altında kapanışları görmememiz gerekiyordu. Bakayım şöyle tekrardan bir on dört bin sekiz yüze denk gelmiyor herhalde. Bir tık daha yukarıdayız. Ee, bu alanda on dört bin dokuz yüz bantları bizim için önemli. Bu kapanış gelecek gibi duruyor. Majör desteğini kaybedecek gibi. Ee, Çin tarafındaki majör destek alanımız bildiğiniz üzere, e, on dört altı yüz on dört beş yüz bandı olarak değerlendiriyorduk. Bu alanın altına hala bir hareketlenme yok. Uzun zamandır yatay hareketini koruyor. Dow Jones çok önemli bizim için. Dow Jones tarafına baktığımızda ise bu alanda üç bin üç yüz otuz üç diyelim, pardon otuz üç bin üç yüz otuz üç diyelim arkadaşlar, düz olsun. E, akılda kalsın. Bu alanın altına düşmediğim sürece şu anda hala bir tık daha e, potansiyel içerisinde barındırıyor. Yani aslında burada D A X tarafında hala destek hatlarının korunduğundan bahsedebiliriz. Petrol tarafında yükseliş trendi dediğim gibi devam ediyor. Burada en makul e, yatırımlardan bir tanesi petrol olacaktır. Aslında gün içinde de e, doksan bandında bu trendin üzerinde kalmasıyla birlikte güzel bir yükseliş hareketi görmüşüz. E, ben yükselişin devam etmesini bekliyorum dediğim gibi yüz on bandına kadar. E, makul mü? Makul bir e, yatırım. Geri çekilme gelirse bu saatten sonra alım gerçekleştirilebilir gibi duruyor. Özellikle hemen şurada Quantfury fiyatından bakayım. Ee, özellikle bu alanda doksan yetmiş, doksan nokta yetmiş bandı kritik olacaktır diye düşünüyorum. Altın tarafındaki yükseliş trendi net şekilde devam ediyor. Bu alanda dediğim gibi altında şu anda yüzde elli olarak bekliyorum. E, beklemeye de devam edeceğim. Düzeltme hareketi gelmesini bekleyebiliriz dediğim gibi bu alanda. Özellikle burada e, bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli bantlarına kadar belki de bir düzeltme görüyoruz. Çünkü dediğim gibi altın tarafı e, bu tarz hızlı yükselişlere çok alışkın değil. E, gümüş tarafında baktığımız zaman altın takipçisi olarak devam edecek. Gümüş e, gram tarafı altının da e, özellikle sekiz yüz otuz altı bandında bir tık daha yukarı devam etmesini önümüzdeki süreçte e, bekleyebiliriz. Gram tarafında da. Ee, şöyle bir baktığımızda bu alanda ekstra bahsedebileceğim bir durum görünmüyor şu anda. Altcoin'lerdeki ezilmeler bir tık daha artabilir dediğim gibi. Ee, Quantfury tarafında bu alanda altın tarafında bir pozisyon var. Onun dışında şu anda ekstra bir pozisyon aslında petrolde eklemek istiyorum. Hatta petrolü doğrudan satın almak istiyorum. Bakalım. E, muhtemelen tekrardan petrol alırım bir düzeltme hareketi görürse ama onun dışında almayı düşünmüyorum şu anda. Düzeltme gelmeden alım yapmayacağım. E, petrol tarafında ama işlem açar mıyım? İşlem açabilirim. Ondan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Bu alanda özellikle hani e, destek direnç vermem gerekirse e, geri çekilmelerde bence doksan iki durun. Quantfury'e göre vereyim ben bu destek direnci. E, şöyle bir baktığımızda doksan nokta yedi bandından mesela burada işlem alınabilir mi? Evet, alınabilir. Hatta geriye doğru seksen sekiz elli bantları falan gelirse seksen sekiz seksen sekiz elli, e, bu bantlarda çok güzel long pozisyon alma fırsatı verecektir. E, petrol tarafında. Altın tarafına değinecek olursam bu alanda altın tarafında da e, değerlendirme alanları zaten değişmiyor. Bahsettiğimiz bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli bantları bizim için güzel değerlendirme fır-, e, long pozisyon fırsatları verecektir. Onun dışında dediğim gibi altın normal alıp bekleyeceksen bu alandan almanda hiçbir sakınca görmüyorum ben. Hani düzeltme gelse de zararın zaten dediğim gibi yüzde bir ikinin üzerine çıkmayacaktır altın tarafında. Ee, onun dışında Quantfury'nin açıklama kısmında linki var. Ee, nereden petrol alacağını soran çok kişi oluyor. M T'ye yazdığınızda arkadaşlar burada direkt, e, petrolde altında bulabiliyorsunuz. Petrol burada, petrol burada, altında burada arkadaşlar. Ee, Quantfury üzerinden satın alabilirsiniz bunları. Ee, dediğim gibi kaldıracı yüksek kullanmamaya özen gösterin. Onun dışında ekstra bir sıkıntı yok. Hatta böyle bir buçuk kaldıracım falan ee, en azından paranı bir buçuk kat daha e, fazla kullandığın için e, getirisi de bir buçuk kat fazla olacak. Hal durum böyle olunca da e, en azından dediğim gibi altın tarafı enflasyon karşısında bir tık daha ezilir. Bu ezilmeyi aslında gidermiş oluruz. Yani enflasyondan paramızı korumuş olabiliriz diye düşünebilirsin. E, açıklama kısmında linki var. E, açıklama kısmındaki linke, linkten kayıt olarak hem beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsun. Hem de dediğim gibi Quantfury üzerinden işlem ücreti ödemeden, komisyon ücreti ödemeden işlemlerini gerçekleştirebiliyorsun. Ee, onun dışında ekleyebileceğim başka bir şey yok bu alan içerisinde. Ee, şöyle hemen iki dakika, iki dakikada şöyle bir sorulara bakalım. Amerikan borsaları başkanlık günü sebebiyle bugün kapalı. Tamam. Ee, bu gece ikide vadeliler nasıl yön bulacak bakalım. Hele diyorum arkadaş, altın tarafında da şey var, durgunluk. Yani kapandı piyasa. Tamam. Ee, mutluluk yakanıza yapışsın, huzur ayağınıza dolaşsın. Eyvallah, teşekkür ederim. Sevinç ellerinize bulaşsın. Teşekkür ediyorum. Merhaba hocam, iyi akşamlar. Ben sizi Instagram'dan takip ettim. Takip isteğimi kabul edebilir misiniz? Tabii ki ederim. Hocam Amerika kapalı bugün, resmi tatil. Tamam. Yani onun dışında baş ekleyebileceğim ekstra bir şey var mı? Şöyle yapalım. Amerika'yı yarın Telegram kanalına katılın. Öyle değerlendirelim arkadaşlar. Ee, durum bu. Yani ekstra ekleyebileceğim bir şey yok şu anda. Bu gece ikide vadeliler nasıl yön bulacak bakalım. Yani nasip diyelim. Abi holoya bakar mısın? Arkadaşlar altcoin bakmayalım. Ben de yavaştan müsaade isteyeyim. Kısa olsun ki yayın. Ee, herkes dediğim gibi izlesin sonrasında. Ee, çünkü sürekli açıp açıp izlemek isteyenler olabilir. Çünkü önümüzdeki iki gün boyunca video yükleyemeyeceğim. Bu yüzden Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Buradan e, geri dönüşler yapacağım sizlere piyasa hakkında bu iki gün içerisinde. E, kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar efendim.